Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size bir tane maç koydum. Ekibimizle birlikte full rush'lı bir maç. Tam olarak otuz beş kill aldık. Bayağı keyifli bir maç, kesinlikle izlemenizi öneririm. Arkadaşlar bu arada videolarımdan birazcık da olsa keyif alıyorsanız, birazcık da olsa eğleniyorsanız kanalıma abone olarak ve bu videoya like atarak bana destek bulunabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu da sonuna kadar izlerseniz geç, kesinlikle pişman olmazsınız. Güzel fightlar var, bşn sevenlerin gözüne layık bir video oldu anlayacağınız arkadaşlar. O zaman şimdi videoyla sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Adam mı lan?
Soldan dön, soldan.
Bot bot.
Ha.
Vuruyorum ben.
Vur kanka vur.
Allahu Ekber.
Vurma gidiyorum.
Oğlum o nasıl oldu lan?
Dolu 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 dolu.
Ali.
Kardeşime bir koptu. İkisini de aldı.
Hele duydum kanka. Ateş sesi duydum anasını.
Ben de duydum kanka. M iki yüz duydum hatta. Ha, M iki yüz olmuş bunda. Sizde M iki yüz var mı?
Alma aman diyeyim.
M iki bende lan.
Aman diyeyim aman. Verme kanka aman diyeyim.
Fişe, lan fişek var herifte.
He.
Atla kuzu.
Geliyorum kuzu, bekle. Evler.
Ha.
Bura bura.
Vur la vur la. Helal lan. Ha vardır mı? Yok mudur?
Aşağı.
Aşağı daha dolu beyler.
Üst üst üst. Üste çık canım bir.
Yukarıdan geldi.
Mi geliyor?
Tamam sakin ol. Aşağıda. İşte bir döneyim. Oynayın abi.
Çık.
Yanıyorum kuzu.
Bomba bomba.
Hepiniz bölseniz lan.
Beyler, beyler bir çıksanıza bir çık.
Bağırma anırma eşeğoğlu beş kulağın torunu.
<laughs>
Kaç lan ateş?
Geçebiliyor mu?
Mal ölecek orada.
İki kişiler vardı ha. Herhalde.
Önden oyna canım az.
Alıyorum.
Kaçın lan.
Lan bak.
Ne güzel.
Ne oluyor lan?
Ne güzel saniye girdim ya.
E, açılın diye arkadan bir geldim, ben gaza geldim. Adam mıyım umursamıyorum, tek yine sıkıyorum.
Ben de tek yere sıkarak girdim.
<laughs> Ben arkama baktım bu kime sıkıyor diye ama.
Kanka
<laughs> Abi çok iyiydi ya.
ikiyle koşup koşup sıkacaksın ya. Fatih gibi aynı.
Öyle girdim içeri zaten ya.
Ee,
Çok büyüktü.
<laughs> Lan bırak.
tata tata diyeceğim ya ama sıkarken.
O değil. Lavuklar hala can basıyor amına.
Ta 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 ta. Ben çocuğun sesini alamıyorum ki, tek yine sıkıyorum.
Evet evet gelin.
Ne?
Açıkla.
Solda var.
İstek yeri sür kanka üstüne.
Bizi sıkıyorlar, gördünüz mü? Biri bayıldı, onu çekin kanka. Gel.
Sür sür.
Oy çok güzel yedim. Biri bana çok iyi sıkıyor.
Bana da.
Yandayım kanka. Sen, Samet tutu.
Tamam kanka, tamam tamam.
Sesim yok.
Tutarım ben.
Tamam ben alırım bundan sonra.
Boostunu falan iç, boostunu falan iç. Fırlayayım ben de. Sola gösterme.
Oy oy.
Bu gece ya arkadaş benim kanka, tanıyorum. Da vurduk
Okey.
İçinden geçtim ya.
galiba.
Kusura bakmasın. Bana help.
İkisini de canlı bir bıraktım biliyor musunuz mu? Kanka bombayı bizden biri mi attı?
Ben gitmiş oldum.
Yok ben atmadım kanka vallahi.
Adam attı kanka.
Okey.
Galiba kastı.
Evet bende de kastı.
Çatla kanka.
Bura mı durdu?
Çatıda ya.
Solda var.
Bayağı bir kalabalık var, dikkat.
Bomba atma bomba.
Oy çok güzel yere atmış bombayı.
Of of of, ona çok vurdum. Bayıldı. İşte patladı. Öyle bir atlayış yok.
Bomba attım.
Can basıyorum. Çok iyisin.
Bitti herhalde kanka.
Son bir mi kaldı?
Bitti bitti.
Değil mi? Aldım o zaman.
Bitmiş. Bitmiş.
Bitmiş.
Alsın diye var ya. Samet.
Ben de almaz. Aha.
Ananı.
Ben tuttum kanka. Ee, kaldırana kadar düşmezseniz çok iyi olur. Supportunuz yok.
Tabii canım, ben de hemen geldim arkana.
Ha, kuzuma.
Tamam kanka.
Bir daha çatıya çıkmayacağım ya.
Bunlar iyi sıkıyor ha, ona göre oynuyor. Geldiler.
Geldiler mi?
Vallahi geldi. Çok iyisin. İçeri girdi.
Bombalayın kanka evi.
Şurada biri. Biri şurada.
Bayıldı kanka ev.
Helal. Benimle oynayan var mı?
Bekle.
Geldim arkandan geliyorum.
Bizimkiler geride aile.
Molotof attım.
Bir dakika kanka biraz bekleyin. Helal.
Yandı. Lan yanıyorum. Yanıyorum.
Help'ini alırım.
Can basıyorum böyle. Basıyorum.
Geliyorum ben yukarı.
Gel.
Ha kuzuma. Adamlar ev tarafımızda, alandalar da. Koşarak mı yürüyerek mi? <laughs> Arabayla mı?
Ana.
Solu.
Kanka can az can az. Biri bak.
Marked a location.
Bir dakika geldim. Nerede lan?
Can az kanka.
Ağaçta.
Şu ağacın orada.
Ağaçta mı?
Gir kanka, gir eve gir.
Safe'im safe'im.
Bırak. Bırak gel bırak.
Da ikiniz evde ne yapıyorsunuz lan?
Semih.
Az daha bekleyin.
Semih gel. Kanka adam sıktı ya o yüzden.
Tek galiba.
Hangi ağaçta lan?
Geri çıktı, geri çıktı.
Önümüzde bir tane koca ağaç var ya. seksen tarafındaydı en son.
Burada smoke var.
Watch out!
Alanda değiliz beyler. Son yirmi saniyemiz.
Hızlı oynayın aynen. Arabamız var mıydı? Vardı galiba.
Var.
Helal.
Onu bir bitir lan Samet. Sabahtan beri hepimiz düşürüp duruyor.
Tamam kuzum ama onlar söyleme.
Watch out!
Hadi kanka destekleyin de bitirek şunları.
Arkandayım.
Geliyoruz.
Önündeyim hatta.
Neredeler?
Yardırdım.
Adam solda solda. Helal helal helal. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Alan geliyor.
Gel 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 gel.
Alana geçeyim de öyle kaldır.
Smoke attım size.
Isıtmak da alırım. Geçtim.
Bakayım smoke'um nereye gitmiş.
Kanka bir metre daha gel.
Tamam.
Şurada birilerini gördüğüm gibi oldum.
Marked a location.
Büyük ihtimal o tarafta.
Oraya bakıyorum.
Bana sıktı ya.
Semih bu ikimizin kavrı değil biliyorsun değil mi?
Ben yattım kanka.
Ha, okey.
Bir dakika.
Watch out! Watch out!
Ben basıyorum. Oradalar değil mi?
Hoski. Çok güzel oldu lan.
Yanıyor mal. Kendini yak.
Molotof attım lan kanka oraya. O mu yaktı acaba?
Yandı yandı. Kit basıyor yerde.
Watch out! Watch out!
Buradan ne yapmamız lazım? Samet senin soldan açılman lazım.
Kanka.
Sağa açıldı o. Bir şey yap.
Burak oynarsan önden oynayayım kanka.
Ala sağdan bastım kanka.
Oynadım oynadım.
Duvarın dibinde kanka. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık beyler.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz diğer videolara tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. Bir de kanalıma abone olarak ve bu videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.